Tamam su tutayım gel.
Gel su tutalım.
Su tutayım o ısırgan kaşıtırır biraz.
Burada hep şeyler var.
Evet arkadaşlar. Isırgan böyle acıtır.
Ay kilo.
Gel ama dikkatli gelin. Hadi gel.
Ne yapıyor yenge? Hoş geldin.
Tut elimi.
Sefalar getirdin.
Elimi tut.
Onun üstünü değiştirmemiz lazım.
Şey.
Pijaması çok kısa.
Tamam.
İşte gördüğün gibi şekil ha.
Isırgan olur ona da.
Ne?
Yaramazlık yok. Sağlığımız yerinde.
Ha tamam giy.
E bundan iyisi can sağlığı.
Ben çok hastalandım.
Ne geçmiş olsun.
Belim ağrıdı.
Evet uzun giymeleri lazım.
Belim tutuldu. Kaç bir hafta yattım.
Aa.
Bilgin biliyordu bilgini.
Gel gel.
Daha iyiydi. Bak şöyle yakalıyor amcam. Sopayla.
Şey, bırak onu. Bunları alın.
Ben de çıkayım mı?
Çık tabii.
Çıkma.
Niye?
Baba ver.
Nereye?
Ver ver.
Al.
Gel am- ben sana beraber armut toplayacağız gel.
Oh, oh.
O bu ç- armut bu çürümüş. Başka ben size vereyim kovaya at. Hoppa.
Bu meydana gelin meydana. Gel buraya ben atlatayım seni.
Abi.
Gel gel.
Gel kucağım o taraftan geçelim.
Baba hala acıttı.
Efendim. E, tamam en son yıkayacağız gene.
Ay.
Bunları içine at. Ah.
O ver ondan. O da ver. Armut günü.
Evet çürümüş bunlar. Bunları alıyoruz böyle sallıyoruz. Al. Ya çürümüş gibi ama. At gitsin. Hayır hayır.
Evet sonra çıkarırken
Dur bir dakika. Varken açacağız.
Allah.
Az yetişse gene yeter.
Al, al, yıkarsın şey. Hadi hoşça kalın.
hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
O dede. O dede.
Hı, Orada takılırsın.
O dede.
Dur biraz daha.
O dede. Ayağını
Şurada yeri var.
Baba yan yana gidiyorum.
Düz düz sallanacak.
Hayır yan yana
nasıl?
Yamuldu diyor yamuldu.
gidiyorum.
Aa, bu iki, iki, ağzımı
Ya ileride mi yiyelim? Dur.
Şurada var ama oralarda var mı bilmiyorum.
Bakayım şöyle kayıyor abi.
Gel anne. Gel anne. Gel benim balım. Gel. Oo, balım balım.